Şuradan makineden çıkarım. Suyumuzu yıkadım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Yasemin Sultan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz kanalımıza, hayırlı akşamlar cümleten.
Yapma.
Annem üşürsünüz. Al annem. Birim mi?
Bitir.
Arkadaşlar bugün hep beraber annemin burada toplandık.
Songül eksik.
Evet. Songül teyzem eksik.
Songül bacım da gayrı ne zaman gelir bilir.
Kaşık mı alacaksın annem? Ben sizin arabaya. O da eşi olmadığı için arkadaşlar kendinde motor kullandığı için akşamları pek çıkmıyor herhalde, değil mi anne?
Evet, çıkamayız.
Çıkamaz. Bir de uzak mesafe ya.
Evleri uzakta.
Ona göre he.
Kocası da Rusya da burada değil.
He. Canlar biz de e, gündüz evdeydik.
Benim şeker tabağım vardı annem.
Ne arıyorsun annem?
Onu bir alsın.
Şunu mu?
Al onu he.
Ne de ben dökeceğim anne. Döküyorum orada.
Hı hı.
Anneme de çay içmeye geldik canlar. Karnımız doydu elhamdülillah. Bir şeyler atıştırdık çocuklarla.
Biz de yeni yedik daha.
He.
Bunu şeker koymaz bu.
Bir anne ben koyayım. Hasan da kuş götürdü.
Şöyle bir şeyler hazırladık. Atıştırmalık. Önceden geleceğinizi bilsem daha pasta masta yapardık. Bunlar da ani aradılar. Biz aradan geldik, Kaan da işten geldi. Hayra aramış, size geliyor diye. Biz de gayrı gelin dedik. Evde bir yere gitmedik zaten. Şunlar da bulaşıklarımız. Daha yıkamadım bulaşıklarımızı. Yemeğimizi yeni yedik.
Makinamız biraz sonra boşaltırız annem. Atıverdik makinamızı onları.
He. Yok bulaşığı şeyi yıkardım da daha yeni yedik. Bunlar gelmeden önce kaldırdım.
He.
Diyorum he.
Sufra kalmış biz gelmişiz.
Düveyi zor zorla bağladık bugün. Abo nasıl uğraştırdı bizi.
Bağladınız mı? Tüh annem.
Adı bırakıyor mu?
Acılı börek mi?
Cüzdanla neydim şunun hele.
Acılı böreğimiz yok aşkım. Börek yapmadık ki.
Börek evde kaldı bizim evde.
Ha, sizde miydi onu istiyor ama.
Hı hı. Sana çikolatalı ekmek yapabilirim. Anneannenin yemeği var, yemeğimiz var.
He. Aynen. Tavuğumuz var, yer mi tavuk?
Tavuk yiyin mi anneciğim?
Döner yaptıydım ben de bugün.
Çay getirme. Bana çay getirme.
Ne getirelim mi?
Tamam. Çay.
Çay.
Ha, çay getiriyor çay.
<laughs> Ödünü aldın dayısı.
Çayımız hazır.
<laughs>
Acılı börek gidiyor bugün.
Yaprağımız da var da yaprağımızın da pek tadı olmamış.
Niye anne?
Ne bileyim.
Tuzu mu az oldu ki?
Yo, tuzu ne her şey iyi de.
Neden öyle olmuş?
Ben pek şey demedim ya, yemeğin yanında yedim ondan.
Karneniz.
Kaan yapma oğlum çocuğum.
Ablam video çekiyor ya, iyi görüntü ses çıkmıyor ablam.
Hey annem.
Sen bunu içeriye götür anne.
Şuradaki çubukları dikecek mi teyze?
Gurur yapma. He teyzem onları şey yapacağım. Deden getirmiştim de şöyle topuyla bir yere dikip koklanınca da oradan alım yazın başka yerlere dikim.
Hey annem. Şimdi ama şimdi olurmuş şu zamanda.
Olurmuş.
Ha.
Deden olur diyor. Bu da ya getirmiş iyi çubuklardan.
İyi canım, iyi yapmış olsun. Allah nasip ederse seneye yaparsınız.
He. Bileğimize Emine halam verdi pil şeyi.
Ama miras yedi.
Küçücükcağız. He.
Şunlar da Emoş'umun arkadaşlar montuyla şey. Ne yapacaksın annem bununla?
Bilmiyorum ki annem bir işte kullandığı ben de getirdim.
Bunlar çok kıymetli şu anda.
Şey falan yoğurabilir mi ki? Poğaçalık.
Poğaça büyük olur da bezi neye konur ya ekmek şöyle giderken içine.
Bu kadar çok olur.
Olur. Bunu ocağa şeye vursan ateşe dabanı ince yakar.
He.
İncelmiş.
O ocağa neye vuracaksın da çok küçük ocak iyi olmaz.
Yani mesela bir şey yapacak olsam
He. Kim bilir te ne zaman aldıydı halam bunu.
kaç yıllık acaba çok merak ettim.
Aynen çok yıllar öncesi bu.
Ee, çayımız da kaynadı arkadaşlar.
He, çayımız da kaynadı.
Kesin mi hadi?
Kısık dursun anacığım, biraz kaynasın.
Kaynanesi Ömer gitti mi ablam? Ömer akşam çok ateşliydi arkadaşlar.
İyi.
Dün akşam diyeyim hatta. Dünden dünden daha önce. Ee, bir hastaneye gittik geldik. Ufak çaplı iğnedir, ilaçtır elhamdülillah. Bugün daha daha iyi.
Bakayım pullu canazım.
<laughs> Nasıl çıkarıyor ya?
Zikirmatik çıkıyor ciplerimden de.
Nasıl güzel.
Bir şeyi çektim de Kaan'ınkini çekmedim. Onunki duruyor.
Ne?
Seninkini çektim, Rabiş'inkini.
He.
Onunki duruyor.
Bunları ne çektin?
Kendi zikirlerim duruyor. Onlara da şey. Elem terayım.
Arkadaşlar bu arada videomuzu buraya kadar izleyip de bizlere kulak verenler varsa eğer e, Rabia teyzemin rahatsızlığından dolayı e, bilhassa Allah rızası için e, Fil suresi okursanız inşallah yüz tane bizlere de mesaj olarak orada yorum olarak bildirirseniz bizlere de duamızın içine inşallah katarız.
Fil suresi aynen yüz tane. Hı hı. Aynen inşallah.
Instagram hesabımda da paylaştım arkadaşlar. Eğer takip edenleriniz varsa.
He, ben de oradan gördüm.
E, bayağı da yazan da olmuş. Onları da toplayacağım inşallah akşam yatmadan. E, kimisi sebebini sormuş. Teyzemin videosunu izleyenler sebebini biliyor. Dua okuyup da göndermişler.
Hı hı.
Allah bin kere razı olsun hepinizden.
He. Allah razı olsun okuyanlardan da okumayandan da he.
Okuyandan da okuyamayandan da.
Ben de Kaan'ın elindeki sifiller için okuyorum biraz da.
He, sil diyorlar.
He, sil.
Sivil. Sil.
İkisine birden niyet alabiliyor musun?
Öyle şey ayrı ayrı okudu demiş. Ben de dedim de.
İşimiz yok ya sanki ablam.
He, vaktimiz var bile okuyabiliyorum yani.
Niye işimiz var sanki de? He.
İki gündür okuyorum. Dün de okudum. Evvelsi günde bugün de anneninkini okudum. İşte Kaan'ınki duruyor. Onu da yatmadan ona da yüz okuyorum.
Karnın kaç tane okuyor? Ha, niyet.
Zaten yirmi yirmi beş dakikada okunuyor.
He, çabuk okunuyor.
He canım kolay. Niyet önemli arkadaşlar. Neye niyetlenirseniz İnşallah Allah'ın izniyle.
Hı hı. Allah'ım kabul etsin inşallah, kurban olduğum Allah'ım şifasını versin tüm hastalarımızın.
Amin. Amin, amin. Allah'ım Şafi ismine şifalar versin inşallah cemi cümlemize. Çayımız hazır.
Kapat orayı.
Çerezlerimiz, şeylerimiz de hazır. O zaman evimize doğru gidelim.
Her şeyimiz de hazır.
Abi
Araba oyunu bir de.
Arkadaşlar çayımızı içiyor. Ömer'im kuruyor yatma annem öyle.
Araba oyunları.
kızı da oldu.
Nasıl yine annemin dibine sokuluyor Ömer, görüyorsunuz.
Yo aşağı iyi serin. Kanepede oturuyordu. Çok sıcak geldi. Aşağı indik.
Sen hangisiyse bak da onu şey Ömer. Şöyle yukarıya doğru çek.
Kayran.
Ha, o değil.
Ben yanıyorum.
<laughs> Nasıl kıpkırmızı olmuş ya.
Araba oyunları gitti mi Ömer? Gitti gitti.
Ben de daha az önce burada
Şeker var mı?
Şeker var.
Ömer gel şuraya gel de bak oğlum gel.
pe kırmızıdan pembeye
Dur bir
Ömer bak hele.
döndüm.
araba oyunu bulun da onu öyle.
Ömer bak hele oğlum. Ömer.
Başka yere girdim Ömer.
Bakmıyor.
Kumayı buldu.
Şuraya gel gel. Yanıma gel.
Orada daralıyorum dedi babam.
Kumayı buldu orada.
Orada oturdu da.
Hı.
He orada dar geldi bana dedi. Geri geldi.
Bilmiyorum.
Şunu kapatın hemen.
Ama ben de pek daralım.
Şunu açın.
Şimdi benim yanıma gelsin diye.
<laughs>
Mobillerimi açın.
Yükselim sesini kısar mısın annem video çekiyor. O pek ceralı sesi.
iPhone.
Benimkinin sesi var.
Seninkinin sesi var canım.
Sen herhalde bir şey satın alıyorsun Ömer.
Anne pırlanta satın alıyoruz. Zenin şişesine girmiş.
Ya.
<laughs>
Ne mi Ömer? Bana sevgililer günü hediyesi mi alıyorsun?
Benim çekirdeğim nerede?
Senin çekirdeğin ablana vermedik mi? Ha yo, daha orada içine döktüydüm.
Hiç hiç anlayış.
Değil mi?
He he, yarım ona döktüm.
Ömer'in sen al diyorum, sen anla.
<laughs>
Sen, sen,
Boş tabak.
Çayımız var anne.
Ben de kadar gelirken aldım,
sensiz olmaz.
Gel.
gelirken.
Ne istiyorsun?
Atacak kafayı kız yazık.
Yok ya, ben bir şey istemem dedim.
Gel yanıma.
Yattım.
Gel bak. Ana yatacağım geldi diyor.
Ama
<laughs>
Aman bardağı tut.
şuraya yatsın gari. Bardağı alıverin yükselim.
Kafa yok.
Yükseleceğim ya şundan oyna ya da çayını bitir.
Cansu üç dört saate bir mi veriyorsun şuruplarını?
Hangisini?
Bunun ağrı kesicilerini dört saate bir geri dönüşümle farklı şuruplar vereceksin.
He, aynen bir Dolven bir Parol.
He, parolla dolben varsa yani dört saat biri dört saat birini vereceksin.
<clears throat> Öyle yapma dur öyle yap gel. Kalpolümüz var, onlar var.
Bana bir tane
Al Ömer.
Antibiyotiğimiz var.
Ben Novalgin verirdim.
İzleyecek misin?
Doktor şey derdi düşmez ateş, pek ateşlenirdi o.
Kay
Bunun da hiç düşmüyor Cansu.
İşte Kayra da Ömer'le aynı bak.
Ama Noval,
Korkuyor işte.
Döküldü ya.
Novalgin'i bir çay kaşığı verdim hemen düşürürdü.
Anne ben gidiyorum da sen devam da
Kan nerede?
Hı?
yapıyordun ya.
Şaka yapıyordu böyle.
O kadar korkardım ki hastanede düşmez fitil verirlerdi.
Ha?
Fitil verirdim.
Hmm.
dört saat o fitilden dururdu. Üç buçuk saatten sonra hemen Dolven'e geçerdim.
O saat aralığında da buna fayda etmiyor. Hangi şurup ne verirse ver mu ateş inmiyor.
Novalgin içirdin mi?
Novalgin hiç yazılmadı bize. Bir daha giderse bir de onu isteyeyim.
Yani hepsi hepsi zararlı da o çok güzel bir şurup.
Hep aynı da.
Hem de Calpol'ün
Anne.
Getireyim hadi.
altı plus'ını vermesi lazım.
Sen tamam
Daha altı yaşında değil ki ama.
Biliyor musun? altı yaş değil ki o zaten. Düşmedi, düşmediği zaman.
Altı yaşından yukarılara biliyor onu.
Ömer annenin kucağından yanıma gelir mi?
Düşmediği zaman altı plus veriyor.
Büyük çocuğa vermiyor mu?
Gel şöyle bir yatalım ikimiz gel.
Büyüğe onu.
Burada kalkar babam, dursun bak.
Gel baba.
Ama düşmüyor abla.
Benim bildiğim de he düşme orada.
Ama
Çaydanlığı
Allah.
Tamam oğlum, tamam.
Dokuz.
Bismillah.
Olsun Cansu, bırak
Diyorum ki yo
Silerim, silerim bırak.
Cansu.
yo diyorum ki ama ya şundan oynama annem ya da şöyle
Tamam olsun, olsun. Değil Olsun. Koy.
Parlatıcıyla silerim kızım, bir şey olmaz
koyuverim.
Aldın mı parlatıcı var mı da?
olsun.
Ondan değil ya.
İki tane
Bir.
Neyden ya annem?
aldıydım da bayağı ikisi de yarılandı.
Olsun annesi ver.
Makineye döküyorum ya.
Bir çocuğun şişini.
Bazı da böyle leke oldu mu getirip buraları siliveriyorum, hemen kaldırıyorum.
Kalk oraya bir de ellerini yıka gel o şireyi.
Hadi ellerini yıka gel oğlum hadi.
Hadi kuzum hadi.
Sen de şuraya kalk Ömer. Bak abin de çay döktü buraya. Kalk.
Bulun mu araba oyunu
Ömer şöyle bir gel aslanım.
Babası bakmıyor ki Ömer'in.
Ömer?
Dur onu da bir şey getireyim.
Araba oyunu bulun mu be?
Çocuk
Hadi
Bu ne ya?
hastalanmış.
sil bana.
Ömer yanıma gelebilir mi?
Dur bakalım.
Sana telefon vereyim.
Aha.
Gel.
Aha, Kayra abim telefon verim diyor.
Oyun oynayalım.
Bak kafan kalkmıyor ya.
P U B G mi oynayacağım?
Oynayalım.
Aman oyun oynayacaklar bunlar.
Kaya ikimiz oynayalım mı? Ömer gelmesin.
O demiş.
Az sıcak içerisine.
Hararet mi yaptın? Ne ya?
Açalım mı ışık kapıyı?
Sobayı açma atlattım gözünü sıkın.
Esnaf
Ama çay kaynıyor.
Bunu açtınız.
zaten sıcaktı. Kanun için yeniden açtıydım siz gelmeden önce.
Bazı
O
İçeri zaten sıcak.
sevmiyorum ya ben abone.
işten geldi ya he. O üşür diye ben açtıydım.
Sana araba oyunu oynatacağım gel.
Bir alıştık ya biz normal bir şeye.
Ama kendim süreceğim.
Şimdi burada
Yüksel azıcık açık
Ha?
aşırı sıcak oluyor.
koy kapımızı oğlum.
Kendim süreceğim.
Şimdi geliyor mu
Kalk.
Tamam kendin
yine sıcak?
Kalk orada.
süreceksin.
Kendi süreceğim.
Allah Allah.
Oradan gelemem. Oradan gelemem.
Oradan geçecek.
Kafanı vur.
Gel ben seni şuradan çıkartayım gel.
Oradan geçemem kuzum.
Gel gel gel.
Aman kafanı dikkat.
Gel kalk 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 kalk.
Kafanı vurma.
Hadi hopla bir.
Çık oradan.
Hopla.
Çık abinin yanına.
Hadi hopla.
Bismillah, korktum senden.
Hah otur oraya.
Otur.
Ben silerim Cansu.
Kurumadan alıverim annem.
Geç.
Kurudu mu?
Kurusun kızım, kalkmaz yine kalkar. Hiçbir şey olmaz.
Otur buraya.
Şu taş şeylerin lekelerini şey diyorum.
Buraya şey olmuyor.
Bir şey olmaz
Kalkmasa ne
Tovaş vereyim mi sana
kalkıyor.
olacak aman Yasemin.
tovaş?
Yok yok kalkıyor bir de anneannem.
Anne.
Al. Al. Al.
Kalksa ne olur, kalkmasa ne olur.
Dur ben çayın başına varayım Yüksel de bekle.
Hı.
Kim istiyor? Çay mı istiyor Yüksel?
Gel oğlum.
Yiyelim.
Ne yapıyorsun?
Şekerli de bir de ben şeker atsam.
Kayra neyin altında?
Attım da yani şimdi değil.
Atma atmadan işte.
Bu bir şey bardağı sonra bir daha doldurdum. Çaydanlık yanımda doldurdum.
Şunu aşağı
Ver, ver sen bana.
Sen oynayabilir miyim de?
Beğenmek istersen.
Araya nasıl esne oğlum öyle? Şşş.
Ne oynayacağım? Hangi arabayı istiyorsun? Bunu oynar mı? Yoksa bunu? Bak benim de. Bunu mu?
Şu kimin bardağı boş bardak?
Oyna.
Emine içiyor musun? Benim değil.
İçmem
Yükselin herhalde. Yüksel.
İçemiyor.
Sen içmiyor musun? Niye
Kazan nasıl iyiymiş? İkisi de geldi mi?
Ne, nasıl yakışmış ya?
Teşekkürler.
Güzele ne yakışmış?
Hemen o video çekmiyorum herhalde. Onu da hemen makineye attım, yıkandı.
Biraz daha.
Kuruyordu.
He, şey kokuyor ya böyle naylonumsu.
Abi yok.
Bu kumaştan mıymış dediğin kumaştan?
O naylon işte, o da aynısı. O biraz daha sert hatta.
Bak
Şundan mı?
Şu esnekten değil o zaman.
Şunu al. Dur. Gazı bırak Ömer.
Saten.
Seninki daha yumuşak.
Bir yerinde bunlar
Saten mi?
Laylon.
Yok saten değil de.
Laylon.
O işte yazın çok Terletmese bile kokutuyor.
Orijinal laylon. Poşet.
Ama olsun ya. Görünüş.
Görünüş çok güzel.
Hayır, orijinal poşet.
Teyze bunun siyah daha sert kumaş. Bundan değil.
Değil mi o?
Farklı marka
Keşke ikisi de ondan olsa.
Aynı site.
Baksın Yüksel, o da baksın abisi.
Allah Allah.
Ama
Aynı mağaza.
Bakın ikiniz.
Orijinal. Laylon.
He çöp poşeti.
Ne diyorsunuz?
Abi oynaya bakıyor.
Yürü onu oyna şeye götüreyim de orada
Bunu böyle giyelim öğreteceğim.
Giysin ya, değişikliği ne olur sana.
Şuraya.
He.
Şuna da
Bezden şaşmayacaksın. Bez, pamuk sudan şaşmayacaksın.
Ben severim, bez kumaş severim. Hep yumuşak.
Al şunu.
Ben de
Penye kumaşı, bez kumaş onlar güzel oluyor.
Naylon ne? Yakar.
Birinci gün
Ben de oynuyorum.
Yazın yakar. Kışın dondurur.
Hmm.
Bunu ben de giyemem.
Tutmaz ki.
Bu yazın sıcağı çekiyor, kışın soğuğu çekiyor içine.
Kışın da tutmaz.
Soğuk çeker o.
Ee, evde üşümem diye giyiverdik.
Evde he ama evin her yeri sıcak senin oranın.
Ee,
Diyorum sizin oralara gittim aynı yaz gelmiş gibi geliyorum. Eve geliyorum soba var.
Evet. Isınıyor mu?
he,
Bak buna da bas.
Gerçi daha havalar iyi gidiyor.
Bakayım mı teyze?
Diğerine bas.
Havalar soğuyunca belli oluyor.
Dur Ömer. Dur Yüksel. Diğer, bak diğer eline de buna bas.
Vallahi bilmiyorum ki. Nasıl olacak?
Yok havalar soğuk ya.
Diğerine bas.
Eksileri gördük o zaman
Eksileri gördüğümüzde çok sıcaktı.
He, kar zamanda da iyiydi.
Oyna. Full gaza bas.
O zaman derece çok yükseldi.
İyi açtı, iyi sıcaktı.
altmış yediden daha fazlaydı.
Hani
Ben hiç oyun görmedim.
O yüzden de şimdi kaça düşürdük? elli elli beşte çalışıyor o dereceler.
Yazın geçen sen orada oturduk ya.
kırk.
Ha.
kırk, kırk iki.
Çay içtik o gün.
Yine elli elli beş fazla.
O gün bayağı oturdum odada ben üşüdüm.
Vallahi.
Vallahi bak. O gün üşüdüm ben motordan mı aldım ne yaptım?
Ha, yo yo motordan değil babacığım. O sizin üşüdüğünüzde biz onun derecesini azıcık kıstık. Evin ayarını yapmaya çalışıyordu o termostat var ya. yirmi bir yirmi iki ayarlamaya çalışıyordu kendisini.
O gün soğudan bana ne Yasin?
Şimdi çok mesela acayip dengeli.
O gün dışarısı da çok soğuktu. Rahat oradan geldiğimiz günüydü.
He he. Oradan geldin gittik oraya.
Ömer'in eşyaları burada kalmış, onu götürdük geliyoruz.
He.
Standart yani. Gündüzler düşürürdük. Şimdi düşürmüyor iki gündür.
E be evdeyiz nasıl üşürüm Bir yana gitme yok.
Uy
Ölüyorum.
He canım.
Mesela geçen vardığımızda hamam gibiydi.
He.
Bu sefer vardığımda acaba dedim ben motordan da mı etkilendim acaba yine mi aynı şey?
Yo yo babam serin de
Anne bak
Yalnız durduğumuz gün serinlikten bayağı üşüdüm o gün.
O gün en ısısı on sekiz buçuk derecedeydi.
Tamam.
Şimdi yirmi birde mesela.
Hele üşüdüm.
yirmi bir, yirmi bir buçukta. Şimdi ev dengelendi.
Anneme dedim ondan sonra üşüdüm ben acaba şey ettim.
İyiydi. İyiydi ama
Yo, yo, ondan babam.
Şu an nasıl sıcacıydım Allah.
Ben
Son gün orada iyiydi geçen.
Darısı size inşallah annem buralara.
İnşallah kızım inşallah.
İnşallah.
Ona araba alıyorum.
Bakalım bakalım seneye gelecek mi bu tarafa?
İnşallah. Pek de bir yer kalmadı öyle yapılacak. Bu taraflar kaldı. O taraflar.
Yo sözde işlerine göre oradan başlanacağım şu yukarıda.
Daha yarısı duruyormuş. Yeni mahallede duruyor. Bizim buralar var.
Önce okul olan taraflardan başlıyorlar.
Ama nasıl diyorlarsa öyle oluyor biliyor musun? Bu sene dediler ki ilk sizin oradan başlayacak, ilk bizim oradan gitti. Sonra o taraflara.
Şimdi şeyle konuştuk Dilaver'le de. Vallahi bilmiyorum dedi. Başkanın deyimi de öyle. Milletin şeysi de basta yollarmış herhalde. Oradan başlayacağımış Dilaver oradan. Bu mahalleye alıp çıkacağımış. Bu varmış ya.
Bizim köy bayağı
Bitti hiç.
Bura biteceğimiş komple.
kalmadı hiçbir.
Komple
Zaten burası köyün en son tarafı bu taraf.
Babam sen şuradan şuraya bakkalların oraya bağladın bitiyor.
He.
Kapanıyor değil mi?
Dur bekle ya. Yanlışlıkla.
Bilecek bilecek.
O arada
Hayırlısıyla gelse de kalırsa bir de şuraya atlasın.
Anne.
Geçer.
He babam. Her yerim sıcak olur Allah'ın
Geçmemiş, geçmeyecek.
Yanlış kişiye bastım. Moda bastım.
Kim diyor? Geçmez olur mu ya?
Mutfaktan işliyor. Mutfakta üşümez.
Şey, Kanalda çalışıyor diye Mehmet konuşmuş.
Geçer geçer.
Boştan bir şey döşetmiş bir de olan oradan geçecek diye geçmeyecek demiş.
Geçmez olurlar mı?
Dur la bakacağım.
Kim anne?
Duvar çektireceğim demiş. Kaan şeysi Mehmet vardı ya çalışıyor.
He.
Yine de biz bakalım da diyorum ben yazın ömrümüz olursa çalışabilirsek diyorum inşallah.
İnşallah babam.
Alalım her şeysini hazırlayalım. Gelince bağlayalım diyorum ben de. He.
Aynen öyle. Bir zararı olmaz evde.
Annem öyle diyorum he. Alalım, kıralım, dökelim, bağlayalım.
İyice pahalanmadan.
Peteklerini alın, borusunu alırsın. En önemli zaten peteklerinden kombine aldın mı adamı getirin ustayı yapar çıkar.
He.
Bir şey kalsın diyorum. O dışarıda o şey geldiği zaman dışarıda bir saatinin bağlaması kalsın diyorum.
Aynen.
Hepsi içeri bitsin.
En önemli zaten peteğin
Ben de oynamak
Öyle yapalım inşallah. Nasip olursa ölmezsek.
Ben de oynamak
Yüksel anneannenin telefonu sileceksiniz oğlum.
Yetişebilirsek. Sözümüz sağlığa. Yetişebilirsek yapabilirsek Allah büyük. Öyle yapalım diyorum.
Bu bitmez oğlum.
Hayırlısı inşallah.
Bu film değil lan.
Evet.
Kaç saat bitiyor? Bu bitmez. Hiç bitmez.
Emine iyi mi?
Şarjı bitti mi biter.
Emine çocuk bacım kendi çitleri yer.
Ben oynamak istiyorum.
Bana ver.
Sen de öyle ya.
Bana ver anne.
Şarjı bittikten sonra.
Ömer iyisin Ömer. Ömer al çitlek çitledim sana.
Bugün bize de Elif gelmiş.
Tamam,
Akşamüstü onunla oturduk. Börek yedik, çay içtik.
Bana verdi bu.
Ondan sonra Orada artık arabayı sürebiliyor maşallah.
Kayra bir tane araba seçeceğim.
Aldı mı ehliyeti?
Yok alamadı. <laughs> He,
Alacak yani.
Şeker Yasemin.
iki de, iki de kaldı.
Bana dökeyim.
İki seferde de şimdi üçüncüye girecek benimle.
Ne, direksiyonda mı kalıyorsun?
Hani vay oğlum vay.
Amcasının kızı.
Amcamızın kızı.
Kayra abin işte o sana.
Şimdi üçüncüye girecek işte benimle. Cumartesi günü.
Hmm.
Ama arabayı iyi sürüyor maşallah. Bu sefer geçer.
Seviyor musun oğlum Kayra abimi?
Geçer. Öğrendiyse geçer.
Vay aslanım vay.
Ee, kendisi sürüyor. Bugün gelmiş gelmiş.
Vay abisi vay görüyor musun?
Kayra.
Sıcaktır.
Attım mı Cansu ben kızım?
Ha bilmiyorum ki ben bak hele.
Attım mı Yasemin?
Atmadın hı.
Atmadım.
Sormadım ben görmedim.
Kayra abi buradan bir tane kutu araba alacağım ben.
Annemle konuştuk ha.
Hadi lütfen.
Çay da şimdiyle tatlı gidiyor. Yalnız olsam demlemem.
He kızım.
Ben de bir kahve yapayım onu içiyorum.
Vallahi. Hiç de şey etmiyorsak. Annemle sabahın annemle hazırladı. Sabah diye bakma on ikide de.
He.
Bak.
Ondan sonra üç bardak ne içtim kalktım ben.
Bu dilden
Sonra dolandım geldim bir daha içtim tamam.
Niye öyle içini bulandı? Sebep ne?
İçim almıyor ki birkaç gündür.
Allah Allah.
Vallahi.
Öf.
Benim telefonum nerede?
Birazcık akşam hastalandım ondan oldu.
Sıcak.
Hadi yüzüne.
Sana yama.
Uyumadım bayağı dörde kadar da uyumadım bugün.
Ben kalkmam.
Babacığım olacağına var. Sen niye her şeyi böyle takıntı yapıyorsun?
Sordum baba.
Vallahi.
Sağdım.
Bak böyle bağladın. Hiç üzüldüğüne ya da stres yaptığına değdi mi? Değmez. Ama
Abla bu çayı çok övüyorlar biliyor musun? Güllü çok şey diyor.
Hangini bacım?
Çorlu dağlarda hep bundan içiyormuş.
bak mene.
Pek tatlı geliyor diyorlar.
Yok bacı sen bildiğin çaydan geçme.
Araba istiyorum.
yüz elli dokuz liraymış bu da.
Daha ben araba almadım.
Ama ucuz çay da hiçbir zaman iyi olmuyor bacım.
Bakım hele Yasemin.
Çay kurun anne vallahi.
Bildiğin çaydan geçme.
Ucuz tabii ki. Ucuz olmaz olur mu?
Satın alır.
Kırmızı çay bizim o da tiryaki belli öyle.
yüz elli dokuz, yüz altmış liraya çay var mı bacım? Çaylar iki yüzü geçti.
Çay kur.
Esam Tiryaki.
Tiryaki değil.
Şeyi.
Çay kurumu da.
Şu bizim içtiğimiz ne?
E, siz hangi çaydan kullanıyorsunuz?
iki yüz yirmi lira.
iki yüz otuz iki lira bu da.
Bu sizin aldığınız kaç lira?
otuz iki mi oldu?
Senin aldığın?
iki yüz otuz iki.
iki yüz otuz iki olmuş. Ben yüz doksan beş gen aldıydım
İndirim de şimdi yüz yetmiş lira.
iki
yüz elli,
beş tane.
yüz otuz iki.
iki yüz.
Para kasacağım.
Yalnız bunlara pek inanmayın bacanağım dediğim.
Ne mi?
Bayım hangi marka?
Ee, şitmeyin boş ver.
Çay bizim çaydan da paketi değişik.
Bizim çaydan değil.
Çaykur markası aynı aslında çaylarımızla da.
Çay.
Değil babam değil.
Markası aynı da.
Çaycı diyor.
Ee,
İnanma sen hepsine.
Bir arada bir Efor diye çay vardı. Onu çok övdülerdi.
Hmm, o ucuz ama çok ucuz o.
Yok ya.
Bu da ucuz. Biz bazen BİM'den alırdık da şu ucuz çaydan.
Eskiden araba alabilirim.
Bir çay.
Çay bitti mi? Çay bitmiş.
Hiç tatlı olmazdı.
Karşılama yapacağız.
<laughs>
Bir daha demledik.
iş bacanağım. Katı bacanağıma.
Tamam.
İçiyor bacana.
Ya.
Çok sıcak yandı o.
Niye hasta?
Kara abi
Daha lavabodan
Çay soyuyor ama.
para ben para
gelemedim daha.
Kayra çay içmiyor musun?
kasıyorum.
Soyuyordan.
Altı ayda bir geliyorum artık.
Hasta mı ki onun midesinden bozulmuş belki.
Yo.
Kara abi ben
Bulanıyorum diyor ama.
Böyledir.
araba
Bulanmaya bulanır da
Kara
Beni sana diyor abisi sana diyor.
arabadan bulanıyor. Normalde böyle.
abi.
Tamam al da oyna.
Başka telefon yok mu diyor.
Bir de oynasın biraz abi sen.
Kara para kasıyorum. Arabayı
Şeyden
Güzel oynuyor.
para istiyorum.
misal söylesem biz çay alıyorduk.
Yok ki oyun olsa da verse.
O çayı misal elli liraya alıyorduk Cansu.
He.
Biraz terlemiş ya çocuk.
Ondan sonra öbürünü seksen liraya alıyorduk.
Durdurayım mı?
O seksen liraya aldığım bir
Durdur abla.
Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Ben bugün dışarısı çok soğuk, dışarıya gidemedik, evdeyik. Ee, evimizde şöyle bir iyileştirelim dedim. Çekyatlarımızın altını sildim, süpürdüm. Şunların örtülerini buraya taktım bu sefer de öbür evin beyaz örtülerini. Ben evde değişikliği çok seviyorum vallahi. Şöyle.
Şunlarımızı da yerlerine koyalım, şöyle deberdelim.
Buradan aç.
Dışarıda kar geliyor, inanın çok soğuk var. Benim tripodum niye havaya kalkmıyor?
Aşağı indirmiş.
He?
Aşağı indirmiş.
Kim indirmiş?
Akşam ben indirdim.
Olanı bu muymuş?
Yanlışlıkla.
Yo, bunun daha şeysi vardı. Neyse olsun bak. Şunumuzun örtüsünde örtüsünü geçirdim. Akşam misafirlerimiz çoğdu bayağı. Rabiş bacımgil vardı. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Cansumgil vardı. Ben de buralarımızı tertemiz bir süpürdüm. Kaan buraları batırıyor sevgili izleyicilerim. Niye? Niye batırıyorsun Kaan Enes? Hiç beni duymuyor.
Ne?
Kaan buraları batırıyor diyorum, seni şikayetleniyorum izleyicilerimize.
Ha, vallahi öyle oynuyorum hadi.
İşten geldim, bilgisayarın başına oturuyor. Orada mısır yiyor. İçecek içiyor. Bir şeyler yapıyor. Hep oraları pasak ediyor.
Ayda senede mısır keyfi yapıyorum, onda şikayet ediyor. <laughs>
Ayda senede bir mi?
Evet. iki üç gündür bilgisayara oturmuyor mesela.
Çalışıyorsun da oturmuyorsun. Çalışmasan her gün içindesin.
Olsun. Bak ben gündüzden oturdum mesela.
Bu yönde hasta işe gitmedi.
Dur oğlum, ne oluyor şimdi?
Hı. Şöyle. Hem kirlenmesin hem tozlanmasın. Şöyle. Buralarımızı güzelce
Sağındaki ol.
örtülerini yaptım. Tertemiz oldu. Burayı da süpürdüm güzelce. Bu daha çirkin duruyor. Hep ha ha diye diye kalıyorum vallahi. Şunu da şöyle.
Ne?
He? Sana bir şey demiyorum. Şöyle geçirelim. Perdelerimizi emoşumla yıkadıydım. Allah razı olsun, emoşumdan hep yıkadı yazık, temizledi. Hepsini ayrı ayrı yıkadı. Şurada niye böyle kabarmış? Penceresi mi açık? Yok. Ha, sandalyelerden olmuş.
Doğalgaz gelse bu evde otururuz vallahi. Burası iyi ama doğalgaz olmadığı için evimizde soğuk haliyle e, soğuk olunca da bildiğiniz gibi oturamıyor. Şöyle yapalım. Buraya Allah nasip eder de seneye doğalgaz gelirse inşallah burada oturmayı düşünüyorum. Hani burada televizyonumuz var ama hiçbir işe yaramıyor. Soğukta hani yazın eve girmeye yok. Yazın evlerin içi aşırı derecede sıcak oluyor. Kışın da burası aşırı derecede soğuk oluyor. Bir de burada soba yakmaya hani her tarafa da sobayı yakamazdık. Anam kolum sokulmuş. Ondan sonra inşallah Allah nasip eder de doğalgaz gelirse diyorum. Burada oturalım, hem televizyonumuza bakalım, hem konumuz komşumuz gelsin, misafirimiz gelsin, adamımız, insanımız. Burada ağırlarız diyorum. Burası hem büyük öbür ev gibi küçük değil. Orası buranın yarısı kadar anca. Burası büyük kocaman. Gelenimiz gidenimiz burada oturur inşallah diye düşünüyorum. Vallahi böyle işte sevgili takipçilerimiz. Kışın köy yerleri hiç çekilmiyor. Artık herkesin doğalgazı vardı. Hani bizlerin yok, bizim buralara gelmedi. Bilmiyorum, Allah'ın büyük inşallah buraya da nasip olursa gelir. Nasip olmazsa seneye de gelmez. Bir daha seneye beklerik artık. Tertemiz yaptım. Buranın halısını <clears throat> bazı vatandaşlarımız hani uygun gördü. Bazıları görmediler, bilmiyorum. Ben çok severek kullanıyorum bu halıyı. Tam size de iyi gözükmüyor ama buranın halısı öbür evlerden biraz farklı. Biraz buranın beyazı biraz daha fazla. Konuşamadım da yine. Ee, ama ben beyazı çok seviyorum. Televizyonumuz var beyaz mesela. Masamız var beyaz. Çekyatların örtüsünde de beyaz taktım mı perdelerimiz de beyaz. Ona göre hepsine uyum sağlamaya çalışıyor. Rabbimden hayırlısı olsun inşallah. Şimdi öbür odamız süpürülecek. Antreyi süpürdüm, mutfağı süpürdüm. Ee, öbür odayı da süpürüm, temizleyeyim. Başka da işim yok.
Ben giderim.
Hı?
Yok anne.
Hı. Kaan da burada yanımda bilgisayar oynuyor. Tabii siz göremiyorsunuz. Her tarafı çekmiyor şey kamera. O yüzden siz göze, göremiyorsunuz bunu. Yine hiç dilim dönmüyor bugün Kaan'ımız.
Dün de dün dedik. Hoş geldiniz.
Akşam diyorum hoş geldiniz diyor.
<laughs> İlk önce.
Hoş geldiniz diyorum Rabiş bacımın kanalına diye şey yapıyorum böyle Allah'ım. Dilim dönmüyor anam, ne öreyim? Ne yapayım yavrum? Bunlar da zikzak gibi öyle güzel oluyor. Ben öyle severim. Şöyle dışarısı yine bugün hava bayağı hem rüzgarlı hem soğuk. Herhalde bugün yağış gelecek gibi geliyor bana, bilmiyorum ama eşim yoncanın üstüne bastırdı güzelce. Yine ahıllarını gördü geldi. Şöyle sobalarımızda ben doldurdum bugün. Dört tane kova doldurdum. İki torba da odun getirdim. Ee, geceleri bizim yatak odasının sobasına kömür koymaya yok ya, kerme dolduruyorum. O da geçtiği zaman böyle bir iki tane odun attım, onunla idare ediyor.
Gelin mi çıkıyor bu ne? Dü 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 diyor. Kız, Fıstık Hanım. İnanın bir soğuk vallahi, rüzgar da esiyor. Şöyle eşim de ahırın terslerini yine buralara çıkarmış şöyle. Daha dağıtmamış onları da. Kız bu da kameraya çıkın diye ta nerelere atlıyor. Bak hele kendini nerelere yapıyor. Yavrum ne örüyorsun sen kız? Dün vallahi düvemizi nasıl zor bağladık. Aynı işkence gibiydi o hayvanın salınıp da öyle şey etmesi. Şurada ektiğim sarımsağımını hep çiğnelemiş dışarıdan. Yine Allah'tan dışarıya koyup gitmemiş. Kapının önüne çıkmış. Ben kapıyı açık koyduydum. Ahırın kapısına hava alsın diye ama koymaz olaydım diyen gibi. Zincirinden boşanmış. Boşandıktan sonra da bahçenin içinde güzelce gezmiş buralarda. Daha sonra geri girmiş oraya, süt makinesini e, şey yapmış. E, başlığını düşürmüş aşağıya. Ondan sonra oradaki kovaları, süzgecimizi, lazım olan araç gerecimiz hep orada, biz yıkarıyoruz oraya koruk. Onlarla uğraşmış. Icığını dişiyle gevelemiş. Icığını ayağını basmış. Onları hep tekrardan yıkadık, yuduk. Ondan sonra düveyi de şu tarafa saldıydık işte şu açık mandıramıza. Bir gün boyunca da orada möyleyince konuyu komşuyu çok rahatsız etmiş. Sabaha kadar hördü o gün, dışarıda ayrı durdu. Biz de getirip de bağlayamadık bu tarafa. Çünkü bağlanmıyor. Bağı istemiyor. Böyle işte. Ses geliyor. Eee, eee, diyor, ünleşen var da. Çamaşır yıkadım bugün. İki makine attıydım. İnceler kurudu. Şu pantolonlar kaldı. Eşimin kocuklarını, montlarını yıkadım. Kaan'ın iş pantolonlarını, iş eşyalarını yıkadım. Bugün işe gitmedi o. Hasta olduğu için. Akşamdan beri midem bulanıyor anne diyor. Hem midesi bulanıyor hem de bilim çok ağrıyor diyor. Bilimden kımıldayamıyorum dedi. Akşam can soplası biraz masaj ne yaptı biline. Biraz yumuşadı diyordu. Sabahına yine aynı oldu. Onda işe gidemedi. Abisi aradı. Abi işe gelemeyeceğim ben demiş. Çünkü gerçekten sabahına çok kötüydü. Şu anda saat dört. Şöyle nasıl soğuk. Çamaşırlardan da görüyorsunuz zaten. Hele şu taraf daha poyraz, daha bir soğuk olur. Aman çamaşır şeyli çamaşır demiştim. Şeylerimiz nerelere gitmiş, tehlizlerimiz bak hele. Şunların da beni bekleyişine bir bakar mısınız? Ben nereye gidersem oraya geliyorlar. Aman Allah'ım. Bunlara halbuki bir sürü yaprak sarması verdim. Yaprağını yememişler. İçinin bulgurunu yemişler. Ondan sonra daha da hala beni güdüyorlar. Böyle ekmek doğruyorum, ekmeği yemiyorlar çöreğimizi mis gibi. Çöreğimizin içinde yağ var, patatesi var. Ama yemiyorlar çöreği. Niye? Niye? Öbür tarafa gidiyorum ben. Yine oraya mı geleceğiniz? Allah Allah. Evimize doğru geçelim. Bir de oturma odamızı süpürüp.
Bak.